Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye geneli yapılan TÖDER yayınlarının AYT kısmındaki biyoloji sorularının çözümünü yapacağım. İlk sorumuzdan başlayalım. 28. soru. 4 öğrencinin gözlerinde bulunan bazı problemlere bağlı olarak oluşan durumlar tabloda gösterilmiştir. Bu öğrencilerin göz kusurlarıyla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi Elif ne diyor? Kırmızı ve yeşil renkleri ayırt edemiyor. Kırmızı ve yeşili ayırt edememe hastalığı renk körlüğü olarak ifade ediyoruz. Renk körlüğü hastalığı reseptörlerin eksik olmasından, kırmızı ve yeşil reseptörlerinin eksik olmasından kaynaklanan bir hastalıktır. X'e bağlı çekinik genlerle aktarılıyor ve tedavisi olmayan kalıtsal bir hastalıktır. Erdal göz yuvarlağını hareket ettiren kasların normalden uzundur. Bu hastalık şaşılık olarak ifade ediyoruz. Şaşılıkta ameliyat yapılarak tedavi edilebiliyor. Sinem cisimleri bulanık olarak algılıyor. Cisimlerin bulanık olarak algılanması astigmat hastalığı olarak ifade ediyoruz. Astigmat hastalığında saydam tabaka ve mercek yüzeyinin kavislenmesinden kaynaklanmaktadır. Cisimler bulanık görülüyor. Görüntüyü netleştirmek için ise silindirik mercek kullanılarak hastalık tedavi edilmektedir. Görüntü retinanın önünde oluştuğunu söylüyor Sinan. Eğer görüntü retinanın önünde oluşuyorsa hastalığımız miyop. Miyop olan bireyler uzağı net göremiyorlardı. Göz merceği normalden çok şişkindi ve kırıcılığı fazlaydı. Göz yuvarlağı optik eksen doğrultusunda uzamıştı. Yine burada da arkadaşlar kalın kenarlı mercek kullanılarak düzeltiliyordu. Kalın kenarlı mercek kullanılmasında tedavi olarak iş görüyordu. Şimdi hangisinin yanlış olduğunu bizden istiyor. Elif'in retinasında diğerlerinden daha az çeşitli reseptör vardır. Baktığımızda evet, kırmızı ve yeşil reseptörlerin eksik olması sonucu oluşan bir hastalıktı. B şıkkında Erdal ameliyatla normal gören göze sahip olabilir. Şaşılıkta evet, bu kasların boylarına müdahale ediliyordu ve normal birey gibi görebiliyorlardı. Sinem silindirik mercek kullanarak normal görüşe sahip olabilir. Astigmattı. Astigmatta silindirik mercek kullanılıyordu ve yine normal görüşe sahip olunuyordu. D şıkkına baktığımızda Elif'in hastalığı kalıtsal olduğu için düzeltilemez. Renk körlüğü kalıtsaldır. X kromozomu üzerinde çekinik genlerle aktarıldığını söylemiştik. Tedavisi yoktu. Sinan'da gözün önden arkaya doğru olan çapı normalden daha kısadır. Bu ifade yanlıştır. Uzun olması gerekiyordu. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz.
Dişi bir bireyin menstruasyon periyodunda gerçekleşen 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri hipofizin yumurtalığı uyardığını, hangileri ise yumurtalığın hipofizi uyardığını kanıtlar demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda hemen diyorum ki birinci olay östrojen artışına bağlı olarak FSH salgısının azalması. Şimdi normalde hipotalamus RF salgılayarak hipofizi uyarıyor ve hipofiz salgılamış olduğu FSH'la yumurtalığı uyarmaktadır. Yumurtalık ise arkadaşlar östrojen salgılıyor. Normalde FSH östrojen salgılıyor ama bu istediğimiz düzeye geldiğinde hemen hipotalamus ve hipofiz uyarılıyor. FSH salgısı azaltılıyor. Dolayısıyla FSH artışına bağlı olarak östrojen salgısının artması olayı X olayıdır. Yani burada arkadaşlar ne yapıyor? Hipofiz yumurtalığı uyarıyor. Aynı zamanda dördüncü olayda da yine LH artışına bağlı olarak progesteron salgısının artması. Yine bu da X olayıdır. Aynı mantıkta yine söylüyoruz. Diğerlerine baktığımızda östrojen artışına bağlı olarak FSH salgısı. Şimdi östrojen istediğimiz düzeye geldiğinde yumurtalık bu sefer ne yapıyor? FSH hipofizi uyarıyor ve salgısının azaltmasını istiyor. Dolayısıyla bu birinci öncülümüz Y olarak ifade edeceğiz. Yumurtalığın hipofizi uyardığını, yine progesteronun artışına bağlı olarak LH salgısının azalması. Başlangıçta FSH'ın östrojeni arttırması hipofizin etkisiyle, östrojen istediğimiz düzeye geldikten sonra ise tam tersi bu sefer yumurtalığın hipofizi uyarması durumudur. Dolayısıyla buna da Y diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. 30. soru, insanın sindirim kanalına salgılanan ve proteinlerin hidrolizini sağlayan enzimlerin tüm çeşitlerinde aşağıdakilerin hangisinde verilen özellik ortak olarak görülür demiş. Şimdi soruya baktığımızda insanın sindirim sistemi, proteinler baktığımızda sindirim midede başlıyordu, ince bağırsakta bitiyordu. Midede çalışan enzimler asidik ortamda çalışırken ince bağırsağın bulunduğu ortam bazik, dolayısıyla burada çalışan enzimler bazik ortamda çalışmaktadır. Şimdi baktığımızda mideden salgılanan pepsinojen, tabi bu sonu jenle bitenler pasif halde üretilen enzimlerdir. Bir de ince bağırsakta görev yapan enzimler var. Bu enzimlerin bir kısmı arkadaşlar pankreas tarafından salgılanıyor. Bir kısmı ise ince bağırsak tarafından salgılanıyor. Ama nihayetinde pankreastan salgılanan da ince bağırsaktan da salgılanan ince bağırsaktaki sindirim kanalında görev yapıyor. Şimdi bu enzimlere baktığımızda bunlar tripsinojen, sonu yine jenle bitiyor, pasif. Kimotripsinojen, Artı karboksipeptidaz, aminopeptidaz, evet baktığımızda aminopeptidaz artı dipeptidaz enzimi ve tripeptidaz enzimi arkadaşlar. Proteinlerin kimyasal sindiriminde görev yapan enzimlerdir. Tripsinojen, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz pankreas tarafından salgılanırken aminopeptidaz, dipeptidaz, tripeptidaz bu üç enzim ise ince bağırsak tarafından salgılanmaktadır. Baktığımızda bazı enzimler pasif, bazı enzimler ise aktiftir. Ve nihayetinde bize neyi soruyor? Bu görev alan enzimlerin tamamının ortak özelliğini soruyor. Kuvvetli asidik ortamda işlev yapmak. Bu arkadaşlar kimin için geçerlidir? Pepsin enzimi için geçerlidir. Dolayısıyla şuradaki diğer enzimlerimiz asidik ortamda çalışıyor. Peptit bağlarını yıkmak. Şimdi bu enzimlerin tamamı proteinlere etki ettiği için proteinlerde bulunan bağ arkadaşlar peptit bağıdır. Dolayısıyla bütün proteinlere etki eden bu şeylere baktığımızda, enzimlere baktığımızda hepsi peptit bağlarını yıkmaktadır. Cevabımız B şıkkı. Diğer şıklara bakalım. Pasif formda salgılanmak. Pasif halde üretilen pepsinojen var. Tripsinojen ve kimotripsinojen. Bunun dışındaki karboksipeptidaz, aminopeptidaz, dipeptidaz, tripeptidaz. Bunlar aktif halde üretiliyor. Sonu jenle bitenler pasif. Dolayısıyla hepsi ortak değildir. Pankreasta üretilmek. Pankreasta tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz. Geri kalanlar mide ve ince bağırsak. Amino asitleri parçalamak. Amino asitler parçalanmaz. Amino asitleri parçalamak sindirim enzimlerinin işi değildir arkadaşlar. Solunum enzimleri bunu yapar. Artı solunum enzimleri bu işlevi yaparken bunu hücre içinde gerçekleştirir. Hücre dışında yani sindirim kanalında gerçekleştirmez. Cevabımız B şıkkı. Evet, 31. soruyla devam edelim. Evet, bir aort atar damarı var. Yukarıdaki şekilde aort atar damarından kan alan organların bir kısmı 1'den 5'e kadar rakam verilerek numaralandırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen organ karşısında verilen rakam ile gösterilemez? Şimdi aort atar damarı sol karıncıktan çıkan ve akciğer hariç, hemen diyorum. Bu önemli bir bilgidir. Akciğer hariç vücudumuzdaki tüm organlara kanı götüren bir damardır. Dolayısıyla burada arkadaşlar beyin olabilir, karaciğer olabilir, böbrek, bağırsak. Yani bu aort atar damarı akciğere kanı götürmez. Akciğere kanı götüren damarımız akciğer atar damarıdır. Dolayısıyla aort atar damarı ne diyorum? Akciğere kanı götürmez. Akciğer dışında vücudumuzdaki diğer organlara kanı götürmektedir. Cevabımız B şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuz hemen diyorum ki solunum sistemi ile ilgili bir soru. Aşağıdaki tabloda solunum sisteminin çeşitli kısımlarında soluk alma ve soluk verme sürecinde meydana gelen değişimler verilmiştir. Tabloda aşağıdakilerin hangisinde verilen değişiklik yapılırsa verilen bilgilerin tamamı doğru olur. Şimdi soluk alma olayına baktığımızda soluk alma olayında bir kere kasların kasılması gerçekleşiyor. Soluk verme olayında ise gevşeme olayı gerçekleşmektedir. Şimdi baktığımızda soluk alma olayında diyafram kası kasılıyordu. Kaburgalar arasındaki kaslar kasılıyordu. Göğüs boşluğu genişlerken akciğerler de genişliyordu, hacmi artıyordu ve akciğerin basıncı azalıyordu ve böylelikle arkadaşlar hava akciğerlere dolmaktaydı. Soluk verme ise bunun tam tersi olarak gerçekleşiyor. Burada diyafram kasının gevşemesi gerekiyor. Kaburgalar arasındaki kaslar yine gevşiyordu. Bu sefer göğüs boşluğu daralıyor, karın boşluğu ise genişlemekteydi. Akciğerler de yine daralıyordu, basınç fazlaydı ve akciğerlerden dışarıya hava verilmekteydi. Şimdi burada baktığımız zaman 1 ve 2 nolu olayın yer değiştirmesi gerekiyor. Yer değiştirdiği zaman arkadaşlar tablomuz doğru olmuş oluyor. Cevabımız A şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuz boşaltım sistemi. Bir gördüğünüz gibi nefron var arkadaşlar. İnsanlarda idrar oluşumunun aşamaları aşağıdaki şekilde özetlenmiştir. Buna göre böbreklere yeterli oksijen iletimi olmadığında bu durumda numaralandırılan olaylardan hangileri doğrudan olumsuz etkilenir? Şimdi burada birinci olay süzülme. Süzülme arkadaşlar glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru gerçekleşen bir olaydı ve bu olay gerçekleşirken kan basıncının etkisi söz konusuydu. Şimdi normalde vücudumuzdaki kılcal damarlar atar damarla toplar damar arasında bulunurken glomerulus kılcallarına baktığımızda glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyordu ve kan basıncı vücudumuzdaki diğer kılcallara göre çok daha yüksekti. Bu da madde geçişinin her zaman glomerulus'tan Bowman'e doğru geçmesine sebep oluyordu. Bu olay gerçekleşirken difüzyon ile gerçekleşen bir olaydır. Şimdi burada kan basıncı glomerulus'tan Bowman'e doğru etki ediyor. Burada diyeceksiniz ki hocam peki hidrostatik basınç, osmotik basınç etkili değil midir? Tabii ki etkilidir. Hidrostatik basınç ve osmotik basınca baktığımızda arkadaşlar ikisinin toplamı Kan basıncından düşüktür. Dolayısıyla bu da neye sebep oluyor? Madde geçişinin her zaman glomerulus'tan Bowman'e geçmesine sebep oluyor. Dediğim gibi olay difüzyon. Geri emilime baktığımızda ise süzüntü içindeki çeşitli maddeler pasif veya aktif olarak. Şimdi geri emilimde arkadaşlar ATP harcanıyor. Tamamen difüzyon diyemeyiz. Dolayısıyla ATP harcandığı için burada bir aktif taşıma durumu söz konusudur. Salgılama olayına ise baktığımızda şimdi geri emilimde yararlı maddeler nefron kanalındaki yararlı maddeler kana veriliyor. Salgılama olayında ise vücudun eşik değerinin üzerinde bulunan işte çeşitli gıda boyalarıdır veya bu şeker hastalarındaki glikozun fazlası, çeşitli iyonların tekrar nefron kanallarına verilmesi olayı salgılamadır. Salgılama olayı da tıpkı geri emilim gibi ATP'nin harcandığı bir olaydır. Şimdi burada oksijen iletimi olmadı. Oksijeni biz ne için alıyoruz? Vücudumuzda hücresel solunumda kullanmak için alıyoruz. Hücresel solunumda ise biz ne yapıyoruz? ATP üretiyoruz. ATP'yi ürettiğimizde arkadaşlar işte ATP'nin gerekli olduğu yerlerde bunu harcıyoruz. Dolayısıyla oksijen iletiminin olmaması durumunda geri emilim ve salgılama olayı olumsuz anlamda etkilenecektir. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz ekoloji ile ilgili bir soru. Hemen bakalım. Ekolojik gereksinimleri aynı olan ve aynı nitelikte kültür ortamlarına ekilen iki paramesyum türünün tek başlarına ve bir arada iken birey sayısının değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Birlikte yaşamın, şimdi burada tek başınayken her birisi ne yapıyor? Bakın ayrı ayrı yaşamını sürdürüyor. Burada P'nin tabii ki rekabet gücü hani biraz daha fazla diyebiliriz ya da üreme yeteneği daha fazla. Tek başınayken gördüğünüz gibi rekabet olmuyor ama bir araya koyduğumuzda hemen burada paramesyumun şu A cinsi arkadaşlar daha hızlı bir şekilde çoğalmaktadır ve C türü zamanla ortamdan yok olmuştur. Burada rekabetin kazananı paramesyumun A türü olmuştur. Evet, burada yok olması hangileriyle açıklanabilir diyor arkadaşlar. Besin rekabetini kaybetmesi diyebiliriz. Artan metabolik atıklara dayanamaması, evet vücudun dirençsiz olması, buna dayanamaması da gösterebilir. Paramesyum A üzerinde parazit yaşaması, burada bir parazit yaşam yok. Burada bir rekabet söz konusudur. Dolayısıyla 3'ü diyemeyiz. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Evet, 35. soru arkadaşlar, böyle 3 tane grafik verilmiş. Yukarıda verilen grafikler farklı azot izotoplarına sahip DNA moleküllerinin göreceli yoğunluklarını göstermektedir.
Buna göre numaralandırılmış DNA moleküllerinin yapısında bulunan azot izotoplarının özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada yoğunluğu fazla olan azotun 15 halidir. Hani santrifüj tüpüne normalde bunlar çökeltildiği zaman santrifüj tüpünde azot 15'li olanlar bulunuyordu. Ortada ise melez olanlar, en altta ise arkadaşlar hafif yani normal olanlar bulunuyordu. Şimdi buradaki mantık da yine aynı. Burada baktığımızda yoğunluğu en az. O zaman buna ne diyeceğim? Azot 14 diyeceğim. Burada ise hem 14 var hem de gördüğünüz gibi bu var arkadaşlar. O zaman birincisi için şunu söyleyeceğim. Birincisi için azotun 15'li halidir. Yani iki ipliğimizdeki azot 15, 15 diyeceğiz. İkincisine baktığımızda ise ikincisinde gördüğünüz gibi ipliğin her ikisi de 14, 14 diyeceğiz. Evet, burası 14, 14, burası 15, 15'ti. Üçüncüsü için ise ne diyeceğim? Bakın hem 14 var hem de 15. O zaman melez bir DNA'ya sahiptir. İpliklerden biri 14, birisi ise 15'tir. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Evet, şimdi bu soru bir protein senteziyle ilgili bir soru, sıralama sorusu arkadaşlar, çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi. Bir hücrede protein sentezi esnasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda karışık olarak verilmiştir. Buna göre sentez esnasında 1., 4. ve 6. sırada gerçekleşenler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi protein sentezine baktığımızda öncelikle DNA'daki gen bölgesindeki o hidrojen bağlarını koparacak enzimin öncelikle bağlanması lazım. Normalde DNA kendini eşlerken helikaz enzimi görev alıyordu. Ancak burada eğer sentezlenecekse protein sentezinde öncelikle RNA polimeraz enziminin bağlanması gerekiyor. Sonrasında ise arkadaşlar burada hemen diyorum ki en ilgili gen bölgesi açılacaktır. Açıldıktan sonra burada hemen ne meydana gelecektir? Transkripsiyonla mRNA sentezlenecek. Şimdi enzim ilgili bölgeye bağlandı, gen bölgesi açıldı, mRNA bu gen bölgesinden sentezlendi. Sentezlendikten sonra arkadaşlar hemen ne diyeceğim? Dördüncü sırada şu üçüncü olay hemen gerçekleşecek arkadaşlar. mRNA şifreyi aldıktan sonra ribozomun küçük alt birimine gelip bağlanacaktır. Ve daha sonra ise arkadaşlar mRNA'nın başlangıç kodonuna uygun amino asidi taşıyan tRNA antikodonun hidrojen bağıyla mRNA'ya bağlanması gerçekleşecek ve sonra ribozomun büyük alt biriminin kompleksine bağlanmasıyla ribozomun translasyon olayının gerçekleşmesi için hazır hale gelmesi şeklinde sıralıyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Cevabımız bu durumda arkadaşlar C şıkkı diyoruz.
Evet, 37. soruya bakalım. 37. soru bir fotosentezle ilgili soru. Fotosentez yapan bir yaprağın kloroplastında gözlenen 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri granum? Şimdi granumda gerçekleşen tepkimeye baktığımızda ışığa bağımlı tepkime diyoruz. Işığa bağımlı tepkimeler granum, ışıktan bağımsız ise arkadaşlar stromada gerçekleşir. Şimdi bunu da şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Hemen şöyle ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsızdan ne oluyor? Baktığımız zaman hemen diyorum ki ışığa bağımlı da bakın ışık doğrudan kullanılıyor. Tepkimeye H2O girmektedir ve burada oksijen üretimi gerçekleşiyor. H2O girdiği zaman arkadaşlar su parçalanıyor ve bu parçalanmayla atmosfere oksijen verilmektedir. Aynı zamanda burada suyun parçalanmasıyla da NADP molekülü NADPH'a dönüşüyor ve aynı zamanda ATP üretimi gerçekleşiyor. Tabi bu üretilen ATP ve NADPH ışıktan bağımsız da kullanılıyor. Aynı zamanda karbondioksit de kullanılıyor ve amacımız nedir? Organik besin üretimini gerçekleştirmektir. Evet, tekrar söylüyorum. Burası granalarda veya granumlarda gerçekleşirken ışıktan bağımsız evre stromada gerçekleşen bir olaydır. Ve baktığımızda her ikisi de, ismine sakın aldanmayın. Biri ışıkta, biri ışıksız ortamda. Hayır. Hem ışığa bağımlı hem de ışıktan bağımsız, her ikisi de ışıklı ortamda gerçekleşiyor. Bakalım hangisi ışığa bağımlı? Klorofilden ayrılan elektronların yükseltgenme ve indirgenme kurallarına göre elektron taşıma sisteminde bulunan bir molekülden diğerine aktarılması. Arkadaşlar bu ışığa bağımlı evrede gerçekleşiyor. ETS elemanları klorofil molekülü ışığa bağımlı tepkimelerde görev almaktadır. Ve bu indirgenme, yükseltgenme sayesinde ATP molekülü üretilmektedir. ATP'lerin defosforilasyonu ile açığa çıkan, yani ATP'lerin harcanması, yani ATP'nin ADP'ye dönüşmesi. Biz normalde üretimi, yani fosforilasyon olayı ışığa bağımlı, defosforilasyon ise ışıktan bağımsızdır. O zaman bu hemen ne diyorum? Işıktan bağımsız evrede gerçekleşmektedir. Evet, bakın tek okuyayım isterseniz hepsini. ATP'lerin defosforilasyonu ile açığa çıkan enerji yardımıyla karbondioksit ile NADPH'ın hidrojenlerinin birleştirilip 3 karbonlu fosfogliseraldehit moleküllerinin sentezlenmesi. Karbondioksitin kullanılması, NADPH'ın kullanılması, ATP'nin kullanılması ışıktan bağımsız diyoruz. Evet, ikinci olay ışıktan bağımsızda gerçekleşmektedir. Suyun parçalanması ile açığa çıkan hidrojenlerin NADP molekülünün tutması. Su burada parçalandı, hidrojenler NADP tarafından tutuldu, oksijen atmosfere verildi. O zaman üçüncü olay Işığa bağımlı evrede gerçekleşir. Fosfogliser aldehitten bitkinin ihtiyaç duyduğu tüm organik moleküllerinin dönüşüm reaksiyonlarıyla üretilmesi yine bu da ışıktan bağımsız evrede gerçekleşmektedir. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, bu sorumuz da bitki biyolojisi ile ilgili bir soru. Fotosentez sonucu üretilen organik bileşiklerin taşınması floem hücrelerindeki sıvı basıncı farklılığına dayanır ve bu olay basınç akış teorisi ile açıklanır. Şimdi bu şekil önemlidir. Geçmiş yıllarda da yine ÖSYM bu tarzda bir soru sormuştu. Şu hücrelerin adının ne olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Organik çözeltinin şeker taşınması sırasında olayları veriyor ve gerçekleşme sırası. Şimdi baktığımızda kaynak hücreler fotosentez yapan hücrelerdir. Havuz hücreler ise genellikle depo yapan hücrelerdir. Şimdi kaynak hücrede fotosentez ile üretilen besin arkadaş hücreye gelecek. Arkadaş hücrelerden kalburlu borulara gelecek ve burada bir yoğunluk artacak. Bu yoğunluğun artmasıyla ksilemden floeme doğru su geçişi meydana gelecektir ve daha sonra bu şeker arkadaşlar arkadaş hücrelerine ve havuz hücrelerine aktarılacaktır. Buradaki yoğunluk azalınca hemen buradaki su tekrar ksileme geri gidecektir. Normalde mantık bu şekildedir. Baktığımız zaman hemen ne diyorum? Organik çözeltinin floem hücrelerine difüzyon ve aktif taşıma ile yanal taşınma birincisi. Floem hücrelerindeki osmotik derişimin artmasıyla ksilemden suyun çekilmesi. Mantık bakın hemen şöyle. Zaten oklar da size bu şekilde yardımcı oluyor. Bakın hemen şu şekilde bizi yönlendiriyor. Organik çözeltinin hidrostatik basıncın etkisiyle bir hücreden diğerine kütle halinde geçmesi, şekerin havuz hücreye boşaltılması diyoruz. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, 39. sorumuza devam edelim. Oksijensiz solunum yapan bazı bakteriler besin moleküllerinden koparttıkları elektronları sülfat, kükürt, nitrat, karbondioksit, demir gibi son elektron alıcılarına aktarır ve enerji elde eder. Örneğin bataklık gibi oksijensiz ortamda yaşayan bazı bakteriler besin moleküllerinden kopardıkları elektronları ETS üzerinden sülfat iyonuna aktarır. Elektronların ETS'de taşınması sırasında açığa çıkan enerji ile de ATP sentezlenir. Toprak ve suda bulunan nitrat oksijensiz solunum yapan bakteriler tarafından azota dönüştürülür. Bu bakteriler oksijensiz ortamda ETS'lerinde son elektron alıcısı olarak nitratı kullanır. Nitrat elektron alarak birkaç basamakta moleküler azota dönüşür. Bu olaya denitrifikasyon adı verilir. Yukarıda verilen bilgiye göre oksijensiz solunum yapan bakteriler ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi oksijensiz solunum ve oksijenli solunum aslında mantık olarak aynıdır. Oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijen. Ama oksijensiz solunumda işte gördüğünüz gibi sülfat, nitrat, karbondioksit, demir gibi maddeler. Şimdi oksijensiz solunum arkadaşlar sadece prokaryotlar tarafından gerçekleştirilen bir olaydır. Bunu unutmayın. Evet, oksijensiz solunumu sadece prokaryot canlılar yapıyor ve son elektron alıcısı oksijen dışında başka bir maddedir. Enerji verimine baktığımızda oksijenli solunuma göre daha düşüktür. Şimdi sıralayacak olursak en fazla enerji üretimi oksijenlide, sonra oksijensizde, sonra da ise fermentasyonda arkadaşlar enerji açığa çıkmaktadır. Burada oksijen elektronegatifliği yüksektir. Ama şu maddelerin elektron alma ilgisi daha azdır. Bu yüzden oksijenli solunuma göre daha az enerji açığa çıkmaktadır. Sadece prokaryotlar yapıyor ve oksijenli solunumda gerçekleşen glikoliz, Krebs evresi, ETS hepsi arkadaşlar oksijensiz solunum için de geçerlidir. Bunu lütfen unutmayın. Kaynaklarda çok değinilmiyor genelde bu bilgilere. Ve aynı zamanda oksijensiz solunumda yapıldığında unutmayın karbondioksit gazı açığa çıkmaktadır. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Organik besinin yıkımı sırasında koparttıkları elektronları inorganik yapılı moleküllere aktarırlar. Baktığında evet, sülfat gibi kükürt, bunlar hepsi nedir? İnorganik yapılı maddelerdir. Bu ifademiz doğrudur. Mitokondri organelinde ETS elemanlarını bulundururlar. Şimdi bunu sadece prokaryot canlılar yapıyor. Prokaryotlarda zarlı organel yoktu arkadaşlar. Dolayısıyla mitokondri gibi bir organelle karşılaşamayız. İkinci ifademiz yanlıştır. Doğadaki azot döngüsünde rol oynarlar. Şimdi baktığımızda nitratı kullanıyorlar ve atmosfere azot halinde veriyorlar. Denitrifikasyon olayını gerçekleştiriyorlar. Aslında denitrifikasyon olayı arkadaşlar bir oksijensiz solunum olayıdır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğrudur. Cevabımız D şıkkı 1 ve 3 diyoruz. Evet, son sorumuz bitki biyolojisi ile ilgili bir soru. Çiçekli bir bitkinin dişi organlarında mayoz ve mitoz bölünmeler sonucu oluşan embriyo kesesinde aşağıdaki yapılardan hangisi bulunmaz? Şöyle biraz kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar.
Normalde yumurtalıkta arkadaşlar tohum taslağında 2N kromozomlu olan megaspor ana hücresi bulunmaktadır. Bu megaspor ana hücresi bakın önce bir mayoz bölünme geçiriyor. Bir tanesi büyük olan megaspor meydana geliyor. Geri kalan 3 tane küçük hücre. Tabi bu 3 tane küçük hücre arkadaşlar eriyip kayboluyorlar. Daha sonra bu megaspor arka arkaya 3 tane mitoz bölünme geçiriyor. Bakın henüz bir yumurta oluşmadı. Yani gerçek anlamda bir gamet oluşumu yok. Megaspor diyoruz bu hücreye. Mitoz geçirdi. Mitoz sonucunda şu şekilde bir yapı oluşuyor. Oluşan bu yapıya da arkadaşlar embriyo kesesi adını veriyoruz. 8 hücreden oluşuyor ve bu hücreler bakın şu şekilde dizilmektedir. Hücrelere baktığımızda her birisi N kromozomludur ve hemen şu hücreler, şu 3 tane hücre antipod hücre olarak adlandırılır. Şuradaki iki hücre ise arkadaşlar polar hücre olarak adlandırılıyor. Şu orta aşağı kısımda bulunan hücre yumurta hücresidir ve hemen yumurtanın sağında solunda ise arkadaşlar sinerjit hücreler bulunmaktadır. Dolayısıyla embriyo kesesine baktığımızda sinerjit hücreler var, polar hücreler var, yumurta hücresi var, aynı zamanda antipod hücreler bulunmaktadır arkadaşlar. Tüp çekirdeği normalde şu şekilde bir polen var. Polenlerden bir tanesi hücrenin birisine vejetatif, diğerine generatif diyoruz. Ve bu vejetatif, generatif çekirdek, vejetatif çekirdek ileride tozlaşmadan sonra dişicik borusunda polen tüpünün oluşumunu sağlıyor. Yani embriyo kesesinde bulunan bir yapı değildir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet, bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.